Herkese selamlar millet, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar neden yaklaşık bir 3-4 gündür video gelmiyor? Ah be ulan, çok güzel kafa atardın da neyse. Bir şey diyeceğim, nerede? Aha. Sezar'ın hakkını Sezar'a. Dur dur, öldürmeyin. Azıcık hasar kasayım. Bye. Dur mikrofonu kapatayım da. Güzel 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 güzel. Güzel. Hızlı bir başlangıç oldu. 538 hasar. Hemen Deagle'ımızı alalım. Ya oğlum o kadar hızlı başladım ki videonun konusunu söylemeyi unuttun ya. Başlıktan gördünüz de. Deagle Challenge yapmadık arkadaşlar. Bu arada niye 4 gündür video gelmiyor? Asıl önemli olan sebep bu. Hem yazmıştım arkadaşlar. Bu arada doğum günümdü 2 gün önce. Yani şu anda bu videoyu siz 14'ünde izliyorsunuz. Benim doğum günüm 12 Temmuz'daydı. Hem doğum günümdü, yani doğum günüm aslında bahane değil video gelmemesinin sebebi. Asıl sebebi arkamda görmüş olduğunuz gibi odam boyandı arkadaşlar. Odam boyandığı için video gelmedi. Kanki kendine iyi bak. Heh. Öleceğim, öleceğim. Tut beni, tut beni, tut beni. Oğlum beni tutsana. Oğlum sen gerizekalı mısın? Oğlum tutsana. Ya senin ben böyle gerizekalılarla oyun denk gelince ben kanser oluyorum, fıttırıyorum ya. Kanki istiyorsan müsait olunca bir şey yap da. Kaçta sıktım mermiden hani öleceksin ya, ondan dedim. Geliyor bak, aşağıdan geliyor. Nerede o? Aa. Sıkamadım. Abi delireceğim ya. Bak bir saattir onlara sıkıyorum. Eller geçer demedim mi dim mi? Harabe olmuş gözlerin lerin. Allah'ım yarabbim, ne olur düşürmeyin ya, ben düşüreceğim. Aa bak hepsine hasar verdim. Terbiyesizlik yap. Oh iyi ki düştün lan. İyi ki düştün var ya. Öbürü nerede? Oh. Üzülürdüm. Vallahi billahi üzülürdüm. Geberin oğlum, ben sizi hayatta kaldırmam ki. Allah belanızı versin üstüne bile. Geri zekalılar ya. Hepsi mi kanser olur abi? Bir takımda ne kadar kanser olabilir ki? Hadi şu kız ölüydü. O kaldırmadı, tamam.
Ay. Yok ben bunlar değilim abi. Oh size oğlum size salmadım ya. Şu şeyi size salmadım ya. MVP'yi. Ölsem de gam yemem ya şerefsizler. Nerede o şerefsiz? Şu ya. Hayatımda bu kadar kaliteli bir şerefsiz görmedim ya. Yani ben challenge yaparken silah tarafından zorlanacağımı düşünüyordum. Meğer oyuncu daha çok şerefsizmiş oyuncular. Bunu öğrendim yani. Allah'ım ne olur artık kanser bir takım denk gelmesin. Amin. Sanırım Kalahari'de az önce yine. Şu taraftan gideceğim. Ben bu takımdayken hep buradan gidiyorum niyeyse. Büyük ihtimal önüme çıkacaklar. Çünkü genelde hep öyle karşılaşıyorum. Bak burada buranın yeri çok güzel şu taraf. Kolay kolay vuramıyorlar. Kanki. Maraton mu var arkadaşlar? Maraton varsa bize de haber edin de spor yapalım birazcık. Oğlum adamlar ne yaptınız lan? Aa. Oğlum bu çocuk jumper mı? Gel buraya. Gel buraya gel gel. Gel bakalım sen buraya. Gel. Oğlum sen niye kanguru gibi zıplıyorsun lan sağa sola? Şşş. Seninle konuşuyorum seninle. Bizim takım fena değil ha. Kanki tanıdın mı? İyi. Videoda izlersin kendini. Dur bakayım konuşuyor mu acaba? Ben konuşamıyorum manda dolayısıyla da. Konuşuyor mu acaba? Herhalde konuşmuyor. Yok konuşmuyor. Kankim tanıdın galiba. Sana da videodan selam olsun. Vallahi videoya çıktın ha. Hayatının büyük bir şansını burada kullanmış olabilirsin. Çok kişi videoya çıkmak istiyor. Ve sen çıktın. Haberin yok ama. Bak kanka ben ne yapıyorum biliyor musun? Bak şu an sen beni tanıdın ya. Bak Deagle, bak Deagle, Deagle. Deagle şeyi yapıyorum kanka. Deagle Challenge. Hiç yapmadım biliyor musun? Yani yapmadığım challenge daha var söyleyin arkadaşlar. Ama kanki bak. Kanki çalma ya. Vallahi bak az önceki adama kanser oldum zaten. Hehe. Aha. Aradan vurdum valla. Kanki arkadan geliyor ama. Bye. Bye. See you. Aa Ömer. Ömer dur lan ben seni kaldırayım. Oğlum seni unuttum la ben. Kanki vallahi kusura bakma ya. Ben seni unutmuşum. Bak pompalı var burada ha. Ben alamıyorum. Challenge yapıyorum burada. Yani normal dereceli de olsa challenge. Yani silah dereceli de olsa. Dereceli de.
Dereceli de alacağım. Eğim kaldırdım, nasıl kafa gitmiyor ya? Aynen aynen. Bak kanki alın alın alın. Şşş, bak dur dur, silah alma, silah alma, dur. Al. Hadi yine iyisiniz lan. Vallahi challenge yapan adama denk geldiniz ha. Bak bak bak. Şşş. Kanki Deagle Deagle. Challenge challenge challenge. Deagle. Aha, aynen aynen. Aynen ördek dansı. Challenge. Challenge yapıyorum kanka, yoksa almaz mıyım? <laughs> Kanka ben Scar'ı kaçırır mıyım ya? Tabii. Kaçırır mıyım? Kanka Scar çok ses çıkarıyor. Vallahi yanımda sıkma şunu ya. Bak. O kadar insan izliyor bunu. İnsanların kulağını kanatma ya. Tamam tanıdın kankacım da. Vallahi insanların kulağı kanıyor. Yanımda sıkma ya. Vallahi kankim ya. Oy. Mümkünatı yok, ben seni salmam. Öldün kanka sen. Bak orada biri daha var. Göster kendini de birazcık kafa atalım. Oğlum çekilin lan. Hah. Kanki vallahi gelemem. Çocuğun silahı var. Çocuğun yakın mesafesi var galiba. Vallahi kusura bakmayın gelemem. At oğlum buradan camdan yapıştıracağım ben onları. Bir tanesini daha alsam. Kankacım yananı görür Allah, merak etme. Geçmiş olsun. Allah belanı versin. Öldüm. Abi çekilsene <laughs> ya, yerdekine kilitledi ya. Ama şanssızlık ya, alanın geldiğini görmedim. Ya Ömer'cim tamam kardeşim ya, kanguru gibi eğilip kalkıyorsun da yardımcı ol ama biraz. Sahip çıkalım Atakan dedi. Sokaklarda yatıyor. <laughs> Oğlum sen niye geldin ya? Hadi Ömer'cim tanıdı da sen nereden geldin? Sen de mi tanıdın? Yoksa Ömer'in gazına mı geldin? Şurada biri mi var? Yo. Oğlum oradan artist artist. Turuncularda giymişsin. Oğlum çıkın işte ortaya ya. Vallahi bak en sinir olduğum şeyi yapıyorsunuz ya. Hanımefendi boş boş ses çıkarmayın. Aha dur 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 dur. Abi duvara da sıkmazsın oradan ama ya. Öldük ki. Hayır hayır, şunu tamamla, şunu tamamla. Yerdekini tamamla. Yerdekini tamamla lan. Lan yerdekini tamamla ya. Öleceksin, yerdekini tamamlasana. Şuradan da birine kafa atabilir miyiz acaba?
Oğlum çekilsene önümden. Of, verdik yine hasarı, gider kili başkası alır ya. Biz yine hasarımızı verdik. Peki ben iyi bomba atarsam ne olacak? Peki siz de iyi bomba atarsanız ne olacak?
First blood.
Harabe olmuş gözlerin, derin. Eller geç. Bir dakika, bomba yasak dedik mi biz çalışta?
Double kill.
Dediğimizi hatırlamıyorum. Abiniz triple attı bu arada. Şşş, bak bak. Silah almayın lan. Gel gel. Abiniz de bol silah mermisi falan cart curt. Alın hadi al al. Seç beğen al. İyisiniz vallahi yine ha. Benim gibi takım arkadaşım nerede gördünüz siz? MP40 falan alıyorum size ya. Şuraya da biraz ikisi atayım da ortalık karışsın. Bayılırım böyle ortalık karıştırmaya. Geliyor. Bir dakika. Rastgele rastgele sağa sola bomba sallama keyif. Güzel. Aa. Uf, sonuncu böyle güzel güzel kafa atsam olurdu la aslında. Hayır ya, hayır, öldürmesin, öldürmesin. Son saniye. Şunu öldürün, şunu öldürün. Thanks. Vallahi sağ olun ya. Ömer'cim. Kankacım vallahi yani suratına buz mu atalım illa Ömer? Uf, 2'de 2 yaptık. Vallahi güzel oldu. 9 kill. Oha. Yılda nasıl yaptık la biz bunu? Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Yani dediğim gibi 4 gündür video çekmiyordum. Ya bu videoda umarım güzel olmuştur, eğlendirebilmişimdir sizleri. Sizleri videosuz bırakmak gerçekten istemedim. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Çekmediğim challenge silah, yani çekmediğim silah challenge'ları varsa yorumlara yazmayı unutmuyoruz. Şimdilik görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.